Oo şef.
Atla içeri.
Hoş bulduk şef. Nasılsın?
E işte.
Eksik olma şef. Ben de seni özledim.
Bak şunun yaptığına.
Bu kadar özlediğini bilsem daha çabuk gelirdim şef.
Sahi mi?
Beni görünce yüzünde güller açtı.
Hmm.
Evet, bu gülümseme. Bu işte. Sık dişini şef. Bu hızla gidersen öldükten on sene sonra kahkaha atmayı da becerirsin.
Kapa çeneni.
Bilemedin on beş. Artık beni iyi bir yere götürürsün ha? Değil mi şef?
Yeni bir yer açıldı. Seveceksin. O sensin Ali. Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek. Ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Hiçbiri yok. Anladın mı? Hiçbiri. Kimse bilmeyecek.
Hiç kimse mi?
Hiç kimse.
Kardeşim birazcık başlangıç olduğu için dünya klası alacağız. İlk sezon transfer devre dışı görüşme katılı katı olacak.
Bayanlar baylar, yeni hocamıza hoş geldin diyelim.
Biz de hoş bulduk diyeceğiz. Abi bak tam şık bir teknik direktör yaptık. Gayet mülayim bir adam bu. Vizyon olarak kendimizi ben tabii ki tiki takacıyım ama burada Konyaspor olduğu için birazcık standart oynamanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Beyler ben antrenmanları tuttum da ulaşılan istenilen seviyeye ulaşmadı. Bir tek kalecilik iyi oldu. Sıkıntı yok ya. Bütçe yok takımda kardeşim. Şimdi öncelik olarak baktığımızda beklediğimden daha güzel bir kadro var. Kanat sıkıntımız var ve ben kanatlarda oynamayı daha çok seviyorum. Oliveira güzel bir forvete benziyorsun kardeşim. Enzonzi'yi azıcık geriye atmamız lazım. Beklediğimden daha iyi bir kadro. Bence daha iyi işler başaracağız. Altyapı benim için önemli. Transfer sezonu zaten kapalı. Bakalım ya.
Gençleri bulmamız lazım. Ve Serkan Burak Gazi hocamızı göndereceğiz üç aylığına. Bize iyi oyuncular bulacaktır. Altyapı takımına baktığımızda çok iyi oyuncular yok. Belki Wilkes işimizi görür. Yeni düşük. A takıma yükseltelim. Correira'yı da belki gelişir ve yetmiş gen olduğu için alacağım. Kendisini sağ kanatta çalıştırırım. Cross'u direkt serbest bırak. Sezon öncesi güzel bir bütçe kazanmamız gayet güzel olur aslında. Günaydın Sayın Man demiş. Günaydın hocam. Sizi aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz. Ben çok mutlu değilim. Futbol kulübümüzde ulaşacağımız başarılar falan filan. Burada yetenek avcısı raporları. Oyuncu sohbetleri var. Sitya demiş ki merhaba hocam, tüm kadro adına Tümosan Konyaspor Kulübümüze hoş geldin demek isterim. Hoş bulduk kardeşim. X bunların daha fazlasını yapacağımı düşünüyorum. Biz de düşünüyoruz. Kötü başladık. Ah. Kötü bir turnuvanın geçirmenin ardından bazı oyunculara özel çalışmalar vereceğim. Oliveira kesinlikle arkaya koşu yapacak oyuncu sensin. Enzonzi pas yollarını kapat. Merkezi kapat. Burada ellemeyelim. Ataklarda geride kal. Ve pas yollarını kapat. Beklerden birisi de def- geride kalacak. Yaklaş pozisyonunu koru diyor. Atak koşuları kesinlikle olmayacak. Bunlar çok önemli benim için. Lige geçelim artık. Bazı oyuncularımız da yaşlı olduğu için çabuk yoruluyorlar. Pendikspor maçına geldik. Ligin ilk maçındayız. Galibiyetle çıkmak istiyoruz. Direkt maça geçelim. Maça Pendik başlayacak. Erencan yardımcı şimdi. Attı pasını. Pendik'i yenmemiz lazım. Pendik çok da iyi bir takım değil. Oyuncu kariyerinde oynadığım takım. En son koş araya. Geçmedi çıkaldı abi ya. El var. Endirekt serbest vuruşu kullanacak Pendik. Enzonzi Erencan'da kaldı top, nasıl oluyor oğlum? İki eski Galatasaraylı Bernardoni çok güzel kurtardı. Bekte bir boşluk var. Hemen gördük orayı. Guilherme Sitya. Cicaldau. Çekti Cicaldau. Orta alandaki boşluğu gördük. Attık. Top bizde kaldı. Şimdi Cicaldau. Cicaldau. Cicaldau önündeki boşluğu iyi değerlendirdi. Cicaldau. Çekti topu. Cicaldau. Kanattaki boşluğu görelim. Geçmedi top. Prip niye o kadar içe giriyorsun? Sitya'dan koşu var. Aferin Sitya, çok güzel gösterdin kendini. Geçersin Sitya, çok güzel. Pazara gönderdi. Verdi Cicaldau'ya. Cicaldau şut açısı aradı. Kaptırdı Cicaldau Micho'ya. Eski iki Galatasaraylı'nın karşılaşması. Cicaldao'nun topu umurunda değil ya.
İçeriği kapatmamız lazım. Erencan sıyrıldı oradan. Erencan yardımcı. Top bizim kontrolümüzde. Verdik şimdi. Ciler Mesitya. Pripe geçmedi. Pripe geçmedi top. Enzonzi Ört uzaktan şutlarla deniyor Pendik. Bernardoni kurtardı. Biz daha şut çekemedik rakip kaleye. Cicaldau. Moreno. Ya abi yapma ya. Alexandru Cicaldau. Erencan. Attı Kapel'e. Leandro Kapel. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Allah Allah. Yatır şunu ya. Penaltı verdi. Of, anlamadım ya. Kardeşim. Kurtaracağız ya. Kurtaracağız eminim. Bernardoni. Şu köşe atacak. Aferin lan. Aferin oğlum. Aferin. Seri paslarla çıkalım. Prip koş şimdi. Prip'e koşu gösterdik. Alabilir mi? Abi top bizde. Top bizde, bırak. Serbest vuruşu kullanacağız. İçeri kavisli bir orta gelirse gol gelebilir. Ahmet Oğuz. Açtı ortasını. Şimdi güzel noktaya gelmedi top. Kontrol etti Abdülaziz. Moreno. Moreno kenara çok güzel girdi. Güzel bir orta gol getirebilir. Moreno çekti şimdi. Şimdi de orta yapma. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıya biz başlayacağız. Şuradan direkt yarıp geçebilir miyiz? Cicaldau'yla. Alexandru Cicaldau. Bir bol roll. Cicaldau sıyrıldı. At pasını. Nelson Oliveira. Şimdi şut. Savunmanın çok önündeyiz. Döndüm. Şimdi verdim Enzonzi'ye. Enzonzi'den defansımıza. Orada Dikmen. Dikmen sıyrıldı. Dikmen gidiyor. Cicaldau'ya doğru güzel pas. Cicaldau gole gidiyor. Alexandru Cicaldau ters ayağıyla çok kötü bir şut çıkardı. Geliyor Pendik. Aferin Bernardoni, maçın adamısın sen. Maçın adamı sensin Bernardoni. Uzun oyna şimdi. Attı uzun. İndir Cicaldau'ya, çok güzel. Prip orada bir boşluk gördüm. Galiba geçtik. Prip. Prip aslında orada geçmiştik. Niye öyle yaptık ya? Kapel. Leandro Kapel. Attı İbrahim Akdağ. Akdağ. Geliyor Pendik. Çok güzel müdahale Calvo. Aferin Bernardoni. Maçı kendi kurtarıyor Bernardoni şu an. sıfır sıfır ise Bernardoni'nin sayesinde. Takıma alışma sürecimiz lazım buna. Cicaldau. Attık kenara. Kardeşim sakin bir şekilde oyunu kurmamız lazım. Nelson Oliveira. Kaptırma sakın Enzonzi. Steven Enzonzi. Enzonzi attı pasını. Dikmen. Orada Prip.
Prip geçti. Prip. Hücum şansı. Prip çekti topu kenara. Bir pas. Şimdi vur oğlum. Ah be Cicaldau. Ne yaptın? Korner. Güzel gelmiştik. İyi gelmiştik. İyi bir ortayla gol bulmak istiyoruz. Ciler Meşitya şimdi. Vuramadık. Enzonzi koş takip et. Vuralım abi kafayı ya. Faulü kullanacağız. Buradan bir şut gelir mi? Ciler Mesitya. Sitya vurdu. Sitya. Kaleci çok rahat kontrol etti. Maç bitiyor sıfır sıfır. Lige iyi başlayamadık. Takıma alışmam lazım birazcık. İkinci maça falan geçelim yani. Maç sonunda röportaj vereceğiz.
Some questions regarding the match?
Maç hakkında görüşleriniz nelerdir dedi. Beraberlik dünyanın sonu değil kardeş. Enzonzi'nin formsuz gidişi sezona yayılmaya başladı. Onun için sonun başlangıcı diyebilir miyiz? Kardeşim, adam yaşlı. Hepimiz iyi ve kötü günler geçiriyoruz. Calvo bir puan alabildiniz falan. Yani iyi ama yeterli değil. Hemen belli olmaz. Cesareti takdir edilir.
That'll be
Bazı oyunculara gelişim veririz. Burada gelişimi almaya hak eden oyuncular var. Bernardoni'yi merak ediyorum mesela. Son maçta formu gayet iyiydi. Gelişimi de var. Libero kaleci kontrol, vuruş, pozisyon alma önemli şeyler ama kaleciliğini geliştirmemiz lazım. Onun haricinde gelişebilecek oyuncular var mı diye bakacağız. İlla ki var. Mesela Uğurcan Yazgılı gelişebilir diye düşünüyorum. altmış dört geni var. Kesinlikle bir defansif stoper çalışması lazım. Hızlanması gelişmeli. Abdülaziz de gelişebilir. Rotasyon stoperi. O da hızını geliştirmeli. Kardeşim çok yavaş oyuncular istemiyorum. Yavaş oyuncular olunca kafayı yiyecek gibi oluyorum. on bir ay içinde sözleşmesi bitiyormuş Ahmet Oğuz'un. Gelişmesi yok zaten. Kaç yaşına gelmiş? otuz yaşında kardeşim. Cebrail Karayel. Geç bunları geç. Geç. Nikorak. Nikorak iyi bir oyuncuya benziyor. altmış iki geni var. Gelişebilir. yetmiş beş falan yaparız Rakı. Hatta çoğu şeyi gelişmiş. Top kazanın orta saha yapalım. Defansif yönü gelişsin. Baktığımızda iyi olabilecek oyuncu yok. Korea. Az önce altyapıdan çıkardığımız oyuncu. Bu adamı sağ kanat çalıştıracağız. İki hafta içerisinde sağ kanat oluyormuş. Bu maç sağ kanat oynar. yetmiş geni var. Prip'ten iyidir.
Gaziantep F K maçı var. Taraftarımızı görüyorsunuz. Süslemişler abi. Atiker Konyaspor hala duruyor. Stadyon Avrupa değil kardeşim stadın adı. Oyuncularımız geliyor. Maça geçelim direkt fazla uzatmadan. Maça biz başlayacağız. Hadi oğlum, sizden çok umutluyum bu maçta. Nelson Oliveira verdi pasını Cicaldau'ya. Oyuncu yazma niye kapandı oğlum kendi kendine ya? Korea. Altyapıdan çıkardığımız genç yetenek. Korea çok güzel çalımlar. Korea. Bir ikincisi gelir mi? Geldi. Oğlum neymişsin sen? Korea bir de gol olsaydı yanlışlıkla çok deli dehşet oyuncu olacaktın. Vur kafaya Enzonzi, sakiniz. Geçmedi Cicaldau. Enzonzi kapat orayı. Furkan Soyalp. Enzonzi. Olcan çok güzel şık bir çalım. Enzonzi kapat orayı Enzonzi. Vurdu kafaya çok güzel Korea. İstediğimiz oyuncuya geldi top. Korea. Oğlum karanlıkta adamı göremedim lan. Korea. Abi şık çalımlar atıyorsun da orada kaptırmaman lazım. Dön kardeşim, iç, içte boşluk var. Cicaldau girdi araya. Cicaldau çekti. Cicaldau plaseyi gönderdi. Kaleci kurtarıyor. Yapma Cicaldau. Olur öyle şeyler, üzülme. Sitya. Cilerme açtı ortasını. Bir rövaşata gelir mi? Kaleci çıktı şimdi Cilerme. Dön kardeşim, dışarıda güzel bir boşluk var. Oğlum dönsene. Çok geç kaldı. Yetişmen lazım Kore'ye. Olcan'ı kapatman lazım. Göster kendini oğlum. Olcan. Olcan sıyrıldı. Olcan gidiyor hala. Kore'ye rahatsız etti. Olcan aferin. Aldı topu Kore'ye, çok güzel yerde aldın. Şimdi Ahmet Oğuz. Karanlıktan hiçbir şey göremiyorum. Kore'ye sen koş şimdi. Yanlış ara pası atıyorsun. Enzonzi orta alanı kapatman lazım. Furkan Soyalp. Tehlikeli. Kaleci. Oğlum şu gölgelerden hiçbir şey anlaşılmıyor lan. Hemen oynadık ön alana. Verdik pasımızı. Enzonzi. Tehlikeli yerlerde top çeviriyoruz. Nelson Oliveira. Nelson zorladı orayı. Nelson gidiyor. Nelson Oliveira. Çekti geriye. Pas alanı buldu. Moreno. Savunmaya çarpıyor top. Çıkıyorlar. Cihan. Ahmet Oğuz alır orayı. Ahmet. Döndü geriye. Cicaldau. Cicaldau ön alanda boş. Cicaldau kendi gitmeyi tercih etti. Faul. Faulle durdurdular Cicaldau'yu. Yerde yatıyor Cicaldau. Kaldırın beni kardeşim. Niye böyle yapıyorsunuz? Ayıp değil mi diyor. Hakem sarı kartıyla oyuncuyu bir şeyler yaptı işte. Enkulu falan. Adamın forması yazmıyor. Numarası yazmıyor. Attı Enzonzi, sert bir şut deneyelim. Vurduk. Çok kötü. Çok kötü. Bir an Thiago Alcantara sandık Abdülaziz'i.
Uzun oynadı kaleci. Şimdi Ahmet Oğuz orada alır topu. Aferin Ahmet Oğuz Kore'ye. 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 Döndük. Verdik Cicaldau'ya. Cicaldau. Cicaldau. At onu Cicaldau. At onu ya. At ya. Bu sene de plase çok kötü ya. Atman lazım bunları. Guilherme Sitya. Uzun oynadı. Vur artık o golü. Vur oğlum, aferin. Yap şu sevinci. Hadi oğlum. Hop. Bu idol sevincim oldu artık. Favori sevincim ya. Golünü atan kişi kim? Bu arada. Golü Nelson Oliveira atıyor. otuz yedinci dakikada bir sıfır öndeyiz. Oh. Hocam. Ne oluyor orada? Olcan. Döndü geriye. Alamadı. Ön alanda baskı yapıyoruz. Bas kardeşim. Enzonzi kapatman lazım oraya. Hay bildirimine. Çok boş, çok boş. Aferin Bernardoni. Oğlum neymiş bu Bernardoni ya? Oğuz. Tehlikeli paslar yapıyoruz. Şimdi gördük. Çık Enzonzi. Aferin. Cicaldau, kendini göster Cicaldau. Cicaldau giriş. Cicaldau. Cicaldau çok güzel. Korea. Şimdi Korea. Ayak dışı Korea korner. Çok güzel bir Bodro'lardan ayak dışı şut denedik. Olmadı. Sağ kanatlı bir sağ kanat bizi uçurur Trivela'da. Sitya bir gol daha gelir mi kornerden? Açtık şimdi. Güzel bir alana gelmedi açıkçası. Top bizde, kontrolümüzde. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıya geçelim. Maça Gaziantep başlayacak. Aldık topu, güzel yerde aldık. Döndük. Cicaldau attı araya. Kardeşim koş şimdi. Moreno'ya değil be. Korea. Korea. Böyle skill yapan adamları çok severim. Enzonzi. Bak Moreno boş. Moreno'ya geçmedi top ya. Moreno'ya geçmedi ya. Cicaldau. Attı aradan. Yapma. Geliyorlar. Önü bir anda boşaldı. Vurdu. Bernardoni çok etkisiz şutlar çektiler. Kapat orayı Ahmet Oğuz. Kapat oğlum. Kore'ye Ahmet Oğuz kanadında gel- gelmeye çalışıyorlar.
Aferin, aferin. Son anda geçtim önüne. Şutu vurmasını blokladım. Bernardoni şimdi aktardı Cicaldau'ya. Moreno. Marlos Moreno. Moreno. Orta alanda boşluk. Enzonzi. Aktar Enzonzi pasını. Aktar, çok ağırsın Enzonzi ya. Enzonzi kapat bari. Aferin Calvo. Top Kore'ye. Yapma Kore'ye. Çok baskılı geliyor Gaziantep. Orta alan şimdi Enzonzi. Paslarla çıkıyoruz. Cicaldau. Cicaldau. Enzonzi'ye güzel aktardık. Steven Enzonzi. Kaptırdı Enzonzi. Çok zorlarsan alırlar ayağından. Nelson Oliveira. Djilobodji. Calvo rahatsız etti orada, alamadı. Ahmet Oğuz açtı ortayı. Yapma Calvo ya. bir bir. Artık tek şansımız var. Burayı yarıp geçerek gol atmayı deneyeceğiz. Cicaldau. üç kişi arasından çıkmaya çalışıyoruz. Cicaldau. Attı Nelson Oliveira. Nelson. Nelson. Güzel. Yapma. Yapma. Cicaldau şimdi. Furkan Soyalp. Çok da kötü değil. Biz oynayamıyoruz sadece şu an. Cicaldau. Aktardı araya. Offside. Çok tehlikeli yerden free kick kullanacağız. Aferin Oliveira. Gole gidiyorduk. Gole gidiyorduk. Faulle durdurdular. Cicaldau var topun gerisinde. Alexandru Cicaldau. Yaparsın oğlum Cicaldau. Vurdu Cicaldau. Cicaldau. Baraja çarptı. Penaltı. Oğlum hakem illa bize verecek maçı. Penaltıyı aldık. Penaltıyı atarız. Penaltıyı da mı Cicaldau kullanıyor? Nelson Oliveira. Penaltının başında Oliveira. Oliveira. Kesinlikle gol diyoruz. Oliveira. Peki sen de şunu yap. Aferin oğlum. Kartal gibisin. iki bir. Galibiyetle ayrılıyoruz. Evimizden galibiyetle ayrılıyoruz. Penaltıyla attığımız golden. Bravo oğlum, iki bir. Random birkaç soru soracaklar.
Just got a couple of questions for you regarding the
Maç hakkında görüşleriniz nelerdir? He, Gaziantep falan. Korea bugün sizlerin ilk maçına çıkma şansını kaptı. Kendisi altyapıdan yükselen ve çok şey bekleyen genç bir oyuncu. Bu durum kulüpteki falan filan. Abi genç oyuncularımıza inanıyorum. Kesinlikle inanıyorum. Çok güzel oynadı. Hakkını vermek lazım. Oliveira bugün attığı iki golle takımın kahraman olduğunu gösterdi. Nasıl yorumlarsınız? Oliveira da çok etkileyici oynadı gerçekten. Sonlara doğru kıran kırana mücadele izledik. Takımımızın son beş dakikada galibiyet golünü getiren biraz şanslı oldu değil mi? Oğlum Türkçeyi de unutmuşuz ya. Şansla hiç bilgisi yok kardeşim, ne şans. Şans falan değil ya.
Thank you.
Saçmalama ya.
That's all the questions we have for you.
Teşekkür ediyoruz. Başka soru almayacağım dedik. Oliveira iki gol attı. Gaziantep. Konya Gaziantep karşısında. Lan oğlum. Kazandık işte ya. Bu kadar yeter bu bölümde de. Yeter oğlum ya. Fa- P C dört patlayacak şimdi. Canınız isterse de like falan atın, abone olun. İstemezse de yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere, hoşça kalın.